Kendinizin patronusunuz ama bu aynı zamanda şöyle bir sorumluluk da getiriyor. Burada disiplinli olmak zorundasınız. Ben nasılsa vaktim var diyerek belli bir programı takip etmediğinizde, hedeflerinizin peşinden koşmadığınızda başarılı olamıyorsunuz.
Herkese merhaba. Hadi Biraz Sohbet Edelim programımıza hoş geldiniz. Bugünkü konuğumuz Seda Hanım. Hoş geldiniz Seda Hanım.
Teşekkür ederim Yağmur Hanım.
Nasılsınız?
Teşekkür ederim. Siz nasılsınız?
İyiyim, teşekkür ederim. Bize vakit ayırdınız. Birbirinden güzel sorularımıza birazdan cevap bulacağımızı umuyorum.
Elbette.
Hazırsak başlayalım mı?
Tabii ki, buyurun.
Biraz sizleri tanıyarak başlayalım o zaman Seda Hanım.
Tabii ki. İsmim Seda Öztürk. Yaklaşık 2 senedir bu sektörün içerisindeyim. Mayıs ayından beri de Ekinox Armada'da sizlerle beraberim.
Harika. O zaman sorularımdan başlıyorum hazırsak.
Tabii, buyurun.
Seda Hanım, bu meslek size insanlarla ilgili neyi öğretti?
Bana insanlarla ilgili aslında çok farklı insan tanımaya başladım. Farklı profillerde insanları tanımaya başladım. İnsanların para ve sahip oldukları mallar söz konusu olduğunda tutumlarının nasıl değişebildiğini gördüm. Ve aslında bu sektörde özellikle güvenin ne kadar önemli olduğunu ve güvenmeye de bütün insanların çok ihtiyacı olduğunu gördüm öncelikle.
Harika. Kişi farklı farklı kişilerle aslında bir arada.
Evet.
Bu da size her geçen gün belli bir tecrübeye sahip olduğunuz için aslında her geçen gün farklı kişilikler tanımanıza neden oluyor diyebiliriz o zaman.
Tabii ki beni de bir taraftan zenginleştiriyor aslında böyle baktığımız zaman.
Harika. Ne kadar çok insan o kadar aslında tecrübe diyebiliriz.
Evet.
Bir insanın size güvenmesi için ilk 30 saniyede neye dikkat etmesi gerekir?
Öncelikle duruşuma muhtemelen bakacak. Vermiş olduğum bir enerji var, bir aura var. O zaten bilinç dışı olarak beden dilinden bir şeyleri algılayacaktır diye düşünüyorum. Benim nasıl birisi olduğuma dair. Sonrasında da nasıl yaklaşıyorum, nasıl selamlaşıyorum, göz teması ne derecede kuruyorum, tüm bunlara bakarak bir algı oluşturacaktır diye düşünüyorum.
Peki şu var mı böyle Yağmur Hanım, bende bir şey var ki bütün danışmanlardan farklı ve o anda aslında bütün ön yargıları yıkan bir durumum var. Bununla ben bu kırılmaları aştım diyebileceğiniz bir 30 saniye, belki ilk 5 dakika şeyiniz var mı gidişatın?
Özellikle söyleyebileceğim bu şekilde yok. Aslında o ilk 30 saniyede nasıl bir mesaj veriyorum, bunun üzerine çok düşünmemiştim. Ama genel olarak aldığım geri bildirimlerden samimi, içten birisi olarak algılandığımı biliyorum. Dolayısıyla bu güven veriyor olabilir diye düşünüyorum. Sonrasında da kendimden emin duruşum onları bu anlamda bana doğru yönlendiriyor olabilir diye düşünüyorum.
Teşekkür ediyorum. Peki satışta sizce ikna mı önemli, güven mi?
Öncelikle güven önemli. Çünkü güvenmediğiniz birisine zaten kapalı olursunuz. Sizi ikna etmesine de çok açık olmazsınız dolayısıyla. Öncelikle bir bağ kurulmuş olması gerekir. Size güven veren, bu konuyla ilgili gerçekten uzman olduğunu bildiğiniz, bilgisinin tam olduğunu bildiğiniz ve size açık ve şeffaf bir şekilde süreci yöneteceğini bildiğiniz bir danışmana güvenirsiniz. Dolayısıyla onun söylediği şeyler, yönlendirmeleri sonrasında bu kişi için belirleyici olacaktır diye düşünüyorum. Dolayısıyla öncelikle kesinlikle güvenmesi gerekir.
Evet. Peki Seda Hanım, çok fazla bizi kadın danışman olmak isteyen danışman adayları da izliyor. Bunu biliyorum. Geri dönüşlerimiz var. Bu noktada bu işi yapmak isteyen kadınlara ne söylemek isterdiniz?
Kadınlar için çok uygun bir sektör olduğunu öncelikle söylemek isterim. Ama sektörün artılarını ve eksilerini gerçekten iyi tartmaları gerektiğini de düşünüyorum. Çünkü başta göründüğü kadar kolay bir iş kesinlikle değil. Dışarıdan çok kolay kazançlar gibi görülebiliyor. Aslında o şekilde değil. Öncelikle çok fazla rekabetin olduğu bir sektör. Dolayısıyla kişisel gelişime açık olan, insanlarla iletişim kurmayı seven ve kendini sürekli geliştirmeyi seven, hedef koyabilen kişiler ise eğer bu kişiler onlar için kesinlikle uygun bir sektör olacaktır diye düşünüyorum. O zaman adım atmalarını kesinlikle öneririm. Denemelerini, ne yapıyorum, neler yapabiliyorum, ben bu sektöre uygun muyum? Bu anlamda pratikte de görebileceklerini düşünüyorum.
Sürdürülebilir bir öz disiplinleri olması gerekiyor aynı zamanda. Ve özellikle aslında kadın olarak ifade etmemin sebebi de aynı zamanda siz de hemcinsimiz olarak bu işi yapıyorsunuz ve bu anlamda aslında mesleğinizi ilerletiyorsunuz.
Hı hı.
Burada tabii ki dezavantajları olduğu gibi avantajları da var bir durumdayız aslında. Bence en büyük avantajlardan birisi de sizin de özelde biliyorum ki bir çocuğunuz var. Okula bırakıyorsunuz, okuldan alıyorsunuz noktası var. Bu noktada aslında kendi zamanınızı ne kadar müşteri belirliyor gibi olsa da aslında kendiniz belirliyorsunuz. Bunu randevuyla yapıyorsunuz. Belki bir şekilde insanlarla randevulaşarak gidiyorsunuz. Ama o anlamda aslında kendinize zaman ayırdığınız, kendi sürecinizi kendinizin başlatıp kendinizin bitirebildiği bir süreçten bahsediyoruz aslında.
Hı hı.
Bunlar size ne fayda sağlıyor?
Özgürlük sağlıyor en başta. Belli çalışma saatlerine bağlı değilsiniz. Kendinizin patronusunuz ama bu aynı zamanda şöyle bir sorumluluk da getiriyor. Burada disiplinli olmak zorundasınız. Ben nasılsa vaktim var diyerek belli bir programı takip etmediğinizde, hedeflerinizin peşinden koşmadığınızda başarılı olamıyorsunuz. Çünkü bu sektörde ne kadar çok emek o kadar kazanç aslında. Ve çok sabırlı olmak gerekiyor, istikrarlı olmak gerekiyor, adım adım gitmek gerektiğini bilmek gerekiyor.
Ve çok fazla tökezleniyor aslında. Motivasyon kaybediliyor. Çeşitli soru işaretleri oluyor. Yapabilir miyim, yapamaz mıyım? Ama bir inanç da olması gerekiyor. Ben yapabilirim, ben devam edeceğim şeklinde inanmak da gerekiyor. Bu şekilde başarıya adım adım gidilecektir diye düşünüyorum.
Evet, çok teşekkür ediyorum. Benim sorularım bu kadardı Seda Hanım. Şimdi Sevgi Hanım sizleri zaten görmek istedi bir önceki programımızdan.
Evet.
Aynı zamanda Sevgi Hanım'ın da bir sorusu var. Size onu da yönelteyim şimdi. Seda Hanım'ı bu mesleğe iten dürtü neydi? Ve bundan sonraki süreçte 6 ay, 1 sene içerisinde kendisini nerede görüyor?
Evet. Bu sektöre bir arkadaşımın vesilesiyle girdim. Çok aklımda olan bir sektör değildi aslında. Şu an devam etmekten dolayı çok mutluyum. Kendimi nerede görüyorum? Bölge çalışması yapıyorum. Bölgemde tanınır, akla gelir bir isim olmak istiyorum. İnsanların bana rahatça güvenip mülklerinin satışında ya da gayrimenkulle ilgili soruları olduğu zaman bana ulaşabilmelerini istiyorum ve düzenli bir gelir elde etmek istiyorum aslında baktığımda.
Peki Seda Hanım, teşekkür ediyorum. Evet, bir sonraki programımızda ofisimizden hangi danışmanı görmek istersiniz Seda Hanım?
Neslihan Hanım'ı görmek isterim.
Peki Neslihan Hanım'a sizin adınıza biz hangi soruyu soralım?
Neslihan Hanım'a bundan 5 sene sonrasında kendini nerede gördüğünü sormak isterim. Ve görmek istediği yere ulaşırken nasıl bir eylem planı olduğunu da öğrenmek isterim açıkçası.
Tamamdır. Sorunuzu biz Neslihan Hanım'a yönelteceğiz efendim. Çok teşekkür ediyorum.
Ben teşekkür ederim Yağmur Hanım.
Katıldınız, zaman ayırdınız.
Çok teşekkür ederim.
Çok sağ olun Seda Hanım.
Sağ olun.
Evet, hadi biraz sohbet edelim programımızdan bugünlük bu kadar. Bir sonraki programa dek kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.
Hoşça kalın.